Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir futbol oyunu oynuyoruz. İsmi kısaca PLS ama Pro League Soccer de diyebilirsiniz. Bunda kulüpler arası yapabilirsiniz. Normal yapabilirsiniz. Bir de direkt yapabilirsiniz. Ben direkt şimdi oynayacağım. Hangi ülkelerle kapışmamı söylüyorsanız yazın işte yoruma. Mesela ben Hırvatistan vs Danimarka yapacağım. Hemen başlatalım. Arkadaşlar oyunu oynadım biliyorum. Size de göstereceğim. Güzel olacak yani. Oyunu oynadım. Ekran çevrilmiyor. Neyse boşver. Neyse ben oynayacağım. Şurada tactics var. Ya ben açmayayım değil mi ya? Açmayayım. Neyse arkadaşlar. Kaleci 83 Ibusic daha güzel. 86'lık. Luka Modric var mı? Var. Luka Modric'i ben ileride oynatacağım. Luka Modric. Luka Modric. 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 85 86 86'ya 86'lık defans. Devam. Tamam, böyle başlayalım. Forma. O kırmızı da var ama ben bunu severim. Bununki de böyle olsun. Kırmızı top. Beyaz top yok mu? Ah, bu olsun. Luka Modric. Arkadaşlar oyunu biliyorum. Zaten yazıyor Pasalic falan işte. Arkadaşlar böyle bir oyun. Normal geçen sefer oynadığımız futbol oyunuyla aynı resmen. Bir de bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi pasa direkt basmadım. Yukarıdan doğru basarsam pasa havadan pas atıyor. Bana faul yaptılar mesela. Şimdi free kick'ten direkt şut atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şey de var. Ama çıkarttım. Ha, o çıkartmış. Bir arkadaşlar buradan direkt gol atamazsınız. Direkt pas, size bir taktik veriyorum arkadaşlar. Pasa full basıyorsunuz. Bir tane adamın üstüne seçiyorsunuz. Bir tane şuta bastığınız an gol atıyor da top şey yaklaşmadı bu sefer, olmadı. Hep olmuyor. Arkadaşlar futbol oyunlarını seviyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Hoppa, çaldım topu. Pasalic. Luka Modric. Modric'i çok severim ben. Ya bırak onu. Ho. Stala. Vlasic. Arkadaşlar çoğu takım var da bunda kulüplerin ismi farklı. Mesela Manchester United diyeceğim. Man Red yazıyor. Manchester Red yazıyor. Manchester kırmızı. Oyun kastığından dolayı gol yedim bu arada. 1-0. Nasıl Danimarka'ya gol yerim ya? Şüş. Pasalic'ten seni yeneceğim. Yenemedim. Koş, pres pres. Güzel bir şey yaptım ama olmadı. Hop. Stefano Dansfield. Niye bunu dediğimi bilmiyorum. Hop, şöyle hareket yapabiliyoruz arkadaşlar. Hoppa. Bir şey yapmadım ya. Zıpla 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 zıpla. Vuhu. Zıplayın. Zıplay ver çekirge. Hoplay ver çekirge. Hop. Direkt gol at işte ya. Koş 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 koş. Havadan şut. Hayır, direğe çarptı. Harbiden mi? Direğe çarptı. Çok sinirim bozuluyor şu an. Luka Modric. Luka Modric. Inter Milan maçı var arkadaşlar bugün. La. Lan içinden geçtim adamın. Koş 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 koş. Hovatičić, Motačić. Çakačić. Yine çıkarttım ya. Ben buraları geçiyorum. Hovatičić, Hovatičić. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. O kornerden gol falan yemedim. Sarı kart yaptım. Çüş. Zıplayın lan. Zıplayın. Zıpla zıpla zıpla. Oh. Stefano Dansfield.
Luka Modric süper pas. Aha koş. Aha aha aha. Şut. Gol! Luka Modric. Çok güzel attım. Lan alamadım topu. Lan alamıyorum Somaso. Hayır. Çizgide kurtardım var ya. Hop. Hop. Çekemedim ya, önüme geçti. Önüme geçmeseydi var ya. Goldü. Çok güzel, boru gibi gol. Pasalic. Hop. Kovacic. Luka Modric. Aradan geçtim. Ne oldu lan? Lan yanlış tuşa basmışım ya. Tsubasa. Anne ya. Uf. Luka Modric, Luka Modric. Hop. İkisini beraber çalımlayamadım. Ya Kovacic'e ne yapıyorsunuz ya Kovacic? Önüne geçiyor. Ya bu ne ya? Tam gol atma şansım vardı. Onu da harcıyorlar. Hop. Fırlattım topu. Vurdum. Ya ben yanlış tuşa basıyorum hep ya. Delireceğim, hep yanlış tuşa basıyorum. Baksana abi. Bu ne? Sinirim bozuldu bak. 2-1 yapmak istiyorum şu durumu. Uf. Koş koş koş. Vuhu. Tak. Al al al. Topu alsana Modric. Şu futbol oyunlarına çok sinirleniyorum var ya. Topu alamıyorlar. Kovacic hayır.
Çüş, adam şey yaptı. Kafa golü. Neyse ben... Arkadaşlar çok güzel bir intikam aldım var ya arkadaşlar. 3-2 yaptım sonradan durum arkadaşlar. Yani ucu ucuna yendim. Arkadaşlar burada size bir tane bir şeyler söyleyeceğim. Şu London FC var ya arkadaşlar, bak seçtim şu an, mavi oldu. O Chelsea, şu benim seçtiğim London White yazıyor. O Real Madrid, şu London Red. Ansu Fati neydi? Ansu Fati'nin olduğu bir takım. Neydi ya? Arsenal. Şu Manchester City, Man Blue. Man Red, Manchester United arkadaşlar. Şu en üstteki East London ise şey arkadaşlar. West Ham. Onun dışında daha biliyorum da onları seçmeyeceğim. Arkadaşlar bir de oyunda şeyleri yapabiliyorsunuz. Oyuncuların ismini değiştirebiliyorsunuz. Yani başka bir yerde değiştiriyorsunuz da unuttum onu. Mesela ben Manchester City'de birinin ismini değiştirdim. Bakın şimdi. Kamil. Kamil, Kamil, Kamil. Ondan dolayı daha güzel. Neyse. Şu kıyafeti giysem mi ya? Kötü duruyor, yok. Oo, bu top çok güzel arkadaşlar. Kamil. Kamil. Kamil başlattı oyunu. Kamil. Arkadaşlar ben Kamil'i Haaland yerine yaptım. Haaland. Yani Kamil normalde Haaland. Ve Kamil gol attı. <laughs> Maç başlar başlamaz. Maç başlar başlamaz gol attım arkadaşlar. Yalnız karşı taraf Tottenham, onu baştan söyleyeyim. Woo! Ya bu ne? Telefon niye kasıyor peki? Ne oluyor? Heh. Kamil. Hop. Saldı. Erling Haaland. Lan Haaland yerine değilmiş. Kim yerine Kamil? Kalecinin şansına olmadı. Ederson kaleci. Uuu. Arkadaşlar Ederson daha iyi bu arada. Alisson'dan. <sighs> Çok sinirlendim.
Hüsamettin ya. Arkadaşlar bir tane oyuncunun ismini de Hüsamettin yapacağım Real Madrid'de. Hüsamettin. <laughs> Hüsamettin. Erling Haaland. O pasını verdi. Ama düşmana. Çıkarttılar. Şuradakini atacağım. Hayır. Ya abi faul yapmadım ya. Zıplayın. Tacikle yap. Tacikle, tacikle, tacikle. Hop. Gol! 2-0 Kamil. Bakın şimdi şutu izleyin. Hop. <laughs> Hop yavrum. Neyse. Harry Kane. Koş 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 koş. Kamil Kamil Kamil. Kamil. Arkadaşlar direkt gol atabiliyorlar ha şu an. Lan bu ne? Hayır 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 hayır. Ederson. En uçta vurdum. Tokruk. Bu ne oğlum? Yere düştüm. Kamil'a pas. Kamil'a pas, Kamil'a pas. Kaleciden çıktı değil mi? Yok, kaleci atıyor Loris. Koş koş. Oha. Rıh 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 rıh. Arkadaşlar diğer oyunda hiçbir fark yok. Normal direkt futbol oyunu. Yükmison. Woo! Arkadaşlar ilk yarıdan 2-0. İkisini de Kamil attı. Şurada yazıyor. Arkadaşlar çizdiğim yerde yazıyor. Şurada. Neyse. Biz devam. İkinci yarı. Arkadaşlar kaleler değişiyor biliyorsunuz. İkinci yarıda. Vendios, John Stones, Rodri. Bu nasıl faul? Ben bile faul demezdim buna ya.
Lan ne yaptım? Yanlış şeyi bastım. Hayır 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 hayır. Dikeme dikeme dikeme. Hop. Aldım Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Erling Haaland. Shoot. Lloris. Hugo Lloris. Kay kay. İlkay Gündoğan. Haaland nasıl offside yapıyor orada? Rodri, Rodri. Ulekay. Erling Haaland. Koş koş, Kamil koşuyor, Kamil koşuyor. Kamil. Woohoo. Şut ve gol. Hat-trick Kamil. Kamil şutunu görün. Hat-trick yaptı Kamil arkadaşlar. 3 golü var. Bir tanesi ikinci dakikadan, bir tanesi 33. Bir tanesi de 62. Resume diyoruz ve devam ediyoruz. Hat-trick'li Kamil. Kamil adamın dibi. Adamı yaraladım ha. Arkadaşlar şu üstteki artı işareti yaraladım anlamına geliyor. Ya şu an adamın dizini falan kanattım resmen. O anlama geliyor. Kaleci Ederson. Nick. Hayır. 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 Kaleci Ederson dedim diye şimdi bak. Ne yapıyor bu adam? Ruben Dias. Miydi, ben yanlış mı gördüm? Erling Haaland. Erling Haaland. Gol yiyeceğiz. Ya hep sarı kart yapıyorum ya. Kaç sarı kartım var abi? Oyun telefon çöktüğünden dolayı gol şansımı kaçırdım şu an. Bak telefon çöküyor bak. Bu ne? Ederson. Şut. Değil, pas attım. Rodri Pereiro. Kamil, Kamil, Kamil. Kamil. Uhu. Hayır, ucu ucuna kaçırdım. 4-0 oluyordu. Yalnız ben 3-0 Manchester City ile Tottenham'ı yeniyorum.
Kevin De Bruyne. Taç yaptım ya. Neyse 6 dakika var. 6 saniye. 6 saniye var. Oyuna göre yani. Lan ne yaptın? Lan öyle bir şey. Bak dokununca şut çekiyor arkadaşlar oraya doğru. Atış yapıyor. Hayır, gol yemek istemiyorum. Heh. Şuta basılı tuttum. Yukarı çektim. Diktim. Arkadaşlar bakalım. 2 sarı kartım var. Bir tane karşı takımın sarı kartı var. Offside'ların bir tane. Faullerin 4 tane. <laughs> Top çalmalarım 10 tane. Bayağı iyi. Oha 20 dakika olmuş. Hemen kapatmalıyım. Görüşürüz arkadaşlar. Hangi takımla vs yapayım onu da yazmayı unutmayın. Bay bay.